Toparlanmaya devam. Burada arkadaşlar böyle 3 poşet bot, ayakkabı hazırladım. Belediyenin şeylerini koyacağız. Ne deniyor onun ismine? Kıyafet konulan yerler var ya belediyenin belirli yerlerinde. Oraya konacak böyle ayakkabılar. Böyle daha hiç giymedim ayakkabılar. Burada yine aynı şekilde botlar, giymediklerim. Şöyle oğlum olmayan botlar. Daha yepyeni, bakar mısınız? En azından ihtiyaç sahipleri ihtiyaç. Şöyle bir botum var. Şöyle bunu da hiç giymedim. Böyle bunların hepsini şimdi eşim gelsin göndereceğim. Daha çıkacak da çok şey var. Onları da aynı şekilde geri dönüşümü göndereceğim. Bakın ne kadar temiz oldu. Bembeyaz.
Öyle buhar falan değil mi?
Evet arkadaşlar, çıkan pis suyumuzu da burada görüyorsunuz. Şöyle yapacağım. Ne kadar kirli olduğunu siz de görün. Bakın. Evet, bunu dökelim. Şimdi tek kişilik yataklar 250, çift kişilikler 500 mü dedin?
Evet.
Koltuklar fark ediyor mu?
Koltuklarda modeline göre değişiyor abla. 550'den başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
550'den başlıyor.
Evet.
Evet. Fiyatlar bunlarmış arkadaşlar. Tek kişilik 250, çift kişilik yatak 500, koltuklarda mı 550'den başlıyormuş modeline göre. Evet, bu işlem de tamam. Evet arkadaşlar, yıkandı, bakın ne kadar güzel. Oh, mis gibi oldu vallahi, çok beğendim, çok memnun kaldım. Yani arkadaşlar İstanbul'un her yerine de gidiyormuş dediğim gibi. Uyguna da yıkıyor. Benim o içerideki koltuk, birazdan göstereyim. Koltuk takımımı 500'e yıkarım dedi abla. İkili, üçlü ve tekli olarak. Yani ben daha önce başka bir yerde çalışıyordum da oranın numarasını kaybettim. O yüzden burayı aradım. Burayla ilk defa çalışıyorum ama gerçekten de çok beğendim arkadaşlar. Çok da memnun kaldım. Çok güzel, bakın tertemiz oldu. Ne anneciğim, orada etiket vardı, onu kestik.
Niye?
O yüzden yapışkanı kaldı.
Niye?
Boya verdim. Bir şey olmaz. Böyle de koyduk, kuruyacak. Şimdi kurur bir günde dedi. Kurusun.
Tamam,
Yeni evimizde mis gibi olsun. Yatak kendime aldım yeni olarak.
Bok.
Ay boncikim çok mu sıcak? Oy kurban olurum. Çok sıcak kızım. Nereden nereye? Kendini atıyor oradan buraya. Gitti. Yıkamacı gitti aşkım. Yıkamacı görünce korktum. Evet arkadaşlar benim şeyim bunlar. Koltuk takımı böyle. Bakın. Bayağı da şey büyük. Sonracığıma bu. Ve burada benim teklim var. Bakın yastıklarımı yıkadım. Yüzlerini astım. Şurada demirlerini oraya da koydum. Kuruyor. Her şeyimi yıkıyorum ki bu evde tertemiz olsun diğer ev. Hani orada da balkon var. Yıkama imkanım var. Asma yerim de var da bu evde en azından yapayım ki burası daha güneş görüyor. Evet, nerede kaldık? Bu ikili dediğim gibi bunları 500'e yıkarım dedi. 550 pardon, 550'ye yıkarım dedi. Bu. Bu. Ve de bu. Evet, bunları 550'ye yıkarım dedi arkadaşlar. Ben de şimdi eğer şey olursa şimdi yıkatmayacağım. Diğer eve gidersem duruma göre bakacağım. Öyle çağıracağım. Koltuklarımı da yıkatacağım. Şunları da şöyle güzelce altlarını sildim. Buranın hemen şeyin üzerine gelecek şekilde koydum. Kuruyor. Bunları da güzelce yıkadım. Kurusun burada. Şimdi önden yıkamaya başlayayım. Perdelerim var. Perdelerimi de yıkayacağım. Artık yavaş yavaş da taşınalım arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Evi buldum arkadaşlar. Yatağımızı yıkadık. Benim bazam, yatağım gelecek. Diğer eve taşınacağım eve. Direkt oraya, burayı hiç getirmeden direkt oraya götüreceğim. Şimdi ev sahibini bekliyorum. Anahtarı verecek bana. Orada gidip mutfağımızı temizleyeceğiz. Mutfağımı sileceğim. Şöyle üstten süpüreceğim böyle. Boya badana yapacak. İş yerindeki arkadaşımız gelecek yapacak. Evet, işte gideceğim orayı silip süpüreceğim. Mutfak dolabından başlayacağım. Badana boyası yapılacak. Orası arkadaşlar böyle 2+1 fakat Amerikan mutfak. Çok büyük değil. Yani bize yetecek. Ben zaten büyük ev pek sevmiyorum arkadaşlar. Temizliği de zor oluyor. Benim fazla da eşyam yok. Temizliği de zor oluyor. Kışın çok soğuk oluyor. Bu ev mesela bayağı bir büyük bize. Görüyorsunuz odalarda fazla bir eşyam yok. Amerikan mutfak olduğu için bu koltuklarımı falan koyacağım. Çoğu eşyamı zaten kaldıracağım. Böyle hiç açmayacağım. Koyacağım. Artık kendi evime geçersem inşallah orada kullanırım diye düşünüyorum. Az eşya, sade olacak. Böyle çok hani iç içe dursun istemiyorum. Böyle iki katlı bir bina, giriş katında. Balkonu var bir tane mutfakta, bir de arka tarafta var. Oraya gidince size de gösteririm. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi oraya taşınma herhalde bu hafta değil de haftaya belki taşınırız diye düşünüyorum. Koltukların şeyleri, yastıkları, örtüleri. Zaten halı yıkamayı çağıracağım. Halılarımı vereceğim. Hepsi yıkanacak. Bayağı iş var arkadaşlar beni bekleyen belli ki. Ben biraz kalkayım, çalışayım. Şimdi bunları yıkadım. Birkaç tane yorganım var, yazlık yorganlarım. Onları da atayım. Onlar da bir güzel yıkansın.
Evet, kızımızı şimdi biraz serinletelim. Gel anne. Hı? Hava çok sıcakmış. Benim kızım serinlemiş. Oh, oh güzel kızım.
Bu sudan korkuyor.
Birazcık korkar tabii abisi. Oğlum çatlar, çok sıcak, günah. Hı. Tamam, gel havlumuza saralım. Tamam kızımızı havlumuza saralım. Tamam. Ponçiğimizi yıkadık. Çok güzel olmuş. Kurutmuş kendini. Aşkım çok sıcak ya. Kıyamıyorum ben bebeğime. Kıyamıyorum ben kızıma. Oradan oraya, oradan oraya kendini atıyor yavrum ya. Çok sıcak. Of, dili de yok, söyleyemiyor. Ben su veriyorum soğuk soğuk birazcık içsin diye. Böyle bıcı bıcı yaptırıyorum kızıma. Kurutmuş kendini. Benim canım kızım. Of bebek kızım. Yeni evimizde kızıma yer yapacağım ben ya. Tabii. Yeni evimiz biraz küçük ama ne yapalım aşkım? Biraz sabredeceğiz değil mi? Birkaç yıl sabredeceğiz. Kendi büyük evimize gideceğiz. Evet, benim oradaki evim arkadaşlar 3+1. Bayağı 120 metrekare falan var. Belki de daha büyüktür. Kızıma yer yapacağım orada minime. Evet. Orada dışarıda gidebilir arkadaşlar. Benim oradaki ev önü her tarafı açık. Yani böyle kalabalık bir yer değil. Sessiz sakin bir yer. Ben öyle tercih ettim. Çünkü ben sevmiyorum artık kalabalık böyle binalar iç içe. İstemiyorum. O yüzden böyle sessiz sakin bir yer. Evet, kızımı da dışarıda gönderirim. Biraz orada dolaşır dolaşır gelir. Kaybolma ihtimali de yok kızımın. Ben bakarım kızım oradan. Değil mi aşkım? Evet arkadaşlar, dana boyasını yapmaya çalışacağız yapabilirsek. Sonra buraları toparlayacağız. Beni zor bir hafta bekliyor arkadaşlar. İnşallah bunu da aşacağımı düşünüyorum. Oy kızım benim temizliyor kendini. O temizliyor kendini. Hı, tamam hadi. Evet arkadaşlar, kalkayım ben. Evet arkadaşlar, geldik şimdi eve. Bazı eşyalarımızı getirdik. Yeni tuttuğumuz ev bura. Böyle mutfak eşyalarını falan getirdik. Zaten buraları silmiştik. Şimdi burada biraz daha var mutfak eşyaları. Böyle gidelim. Ben burayı yerleştirince de çekeceğim sizler için. Burası holü. Böyle hol. Kare bir holü var. Burası lavabosu. Banyosu daha doğrusu. Şu kısma kurutmalık konacak. Üzerine çamaşır makinesinin üzerine kurutmalık çamaşır makinesi. Şöyle bir dolabı var. Böyle. Buraların her yeri temizlenecek arkadaşlar. Burada da böyle bir odası var. Bunlar ev sahibinin eşyalarını alacaklar. Böyle badana boya yapılıyor şu an. Burada. Burası da böyle bir oda. Kar dolaplarını buraya koyacağım. Buraya da oğlum bazasını koyacağım.
Burası da arkadaşlar yatak odası. Burası biraz küçük ama bize yeter. Buraya yatağımızı koyduk. Şuraya makyaj masamı koymak istiyorum sığarsa. Böyle. Baza yeni aldım arkadaşlar. Benim evdeki bazam çok büyüktü. Böyle füme tarzında. Böyle bir baza aldım. Yatağı da yeni aldım. Yatağımla bazası böyle. Böyle. Şimdi için yerleştireceğiz. Burada balkonu var bir tane. Arka tarafta. Burada ev sahibinin halısı. Buralar yıkanacak. Tabii ki. Buradan çıkalım. Başka arka tarafta da balkon var. Şöyle. Şu kısımda da bir balkon var. Her yer her yerde arkadaşlar. Burada da küçük bir balkon var arkadaşlar. Böyle dolabı var. İçerisine kombisini falan koymuş. Burada eşimle beraber oturup burada çayımızı, kahvemizi içebiliriz. Sohbet edebiliriz. Böyle hemen giriş kat. Sokakta böyle. Bakalım arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş boya badana bitiyor. Ben bunu mutfak eşyalarını getirdim. Zaten mutfak dolabını falan silmiştik. O yüzden getirdim. Burada açılmayacaklar var. Üzerine yazdım tek tek açılmayacak diye. Burada böyle. Buraya televizyon koyacağız. Buraya da koltuğumuzu koyduk mu? Tamamdır.